Merhaba Öncelikle beklenmedik mağlubiyet oldu Herkes motiveydi Türbünlerinde ne kadar motive olduğunu görüyorsunuz Öncelikle taraftarlarımızdan özür dileriz Çünkü Onların da beklentisi farklıydı olmadı Sporun içinde bunlar var Çok çok iyi başladık ama düşe girdik Son 4 haftada Yine de toparlayacak kişiler aynı kişiler 3 puandan öteye bir şey değil Biz burada bu skora alışık değiliz doğal olarak. Yani yenildiğimiz zamanlarda böyle skorlar yoktu ama şunu da hatırlatayım. Bizim Galatasaray'a en ağır mağlubiyetleri tattırdığımız sezonlarda 4-0'lar 6-0'lar bir şampiyon olamıyorduk. Dolayısıyla o açıdan bakarsak ben e, taraftarlarımıza özür dilerken aynı zamanda da umutlarını kaybetmemelerini, birlik ve beraberlikten kopmamaları daha çok çok uzun bir yol olduğunu hatırlatmak istiyorum. Oynadığımız futbol iyi futbol değildi kısacası. Bize akşam bir futbol da değildi. Alışık olduğumuz Fenerbahçe futbolu futbolda değildi. Ama futbolun içinde bunlar var. Derbi mağlubiyeti olması açısından tabii daha fazla etkisi olabiliyor. Oldu da. Ama ben burada taraftarlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sezon sonu daha çok var. İnşallah sezon sonunda bir şampiyon olacağız. Böyle sezonlar içinde böyle inişli çıkışlı zamanlar olabilir. Biz burada böyle bir dönemden geçiyoruz tabii ki bize yakışan bir durum değil. Ama geçiyoruz. Başkaları da, başka takımlar da inişli çıkışlı grafikler sağa gelebiliyor. Nasıl birkaç hafta ve ne kadar Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük favorisidir dedirten futbolcular ve hoca bu teknik ekipse, bu takımsa bugün buraya geldiği bir nokta <laughs> itibariyle umutlarımızı bir nebze olsun olumsuz etkileyen yine aynı hoca, aynı takım. Dolayısıyla yeni bir sayfa açılacaktır. Ve eski günlerimize dönüp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teknik konuları hocaya sorun. Hoca da uzun uzun açıklamalar yaptı. Sevabıyla, günahıyla her şeyden başkan sorumludur. Dolayısıyla teknik konuları onlara soruyorsunuz. Evet bir düşüş var. Ya yani düşüşün bir çıkışı da vardır. Önemli bir üç puan kaybettik burada. Ama dediğim gibi dünyanın sonu değil. Biz rakibimize göre sezonun bütününe baktığınız zaman sadece bugünkü rakibimize değil genel şampiyon rakiplerimize istatistik olarak da baktığınız zaman yani yine rakamlar oyun şekli şemali güzelliği ezici galibiyetler hep bizden yana oldu. Biz bunları yaşadık. Ama sonuçta 4 0 da kazansanız, 2-1'de kazansanız 3 puan oluyorsunuz. O yüzden ee, Taraftarlarımıza ben bir kez daha özür diliyorum ama rahat olsunlar. Demolizeler gayet normal ama nasıl biz bu noktaya kadar biz getirdiysek bu noktadan sonrası da yine aynı kadro, aynı hocayla düzlüğe çıkacaktır. Bizim transferle, gelişte, gidişte bir yoğurt işimiz var. Bir sürü isimler bize yakıştırılıyor. Bunların hiçbiriyle şu an ilgilenmiyoruz. Çoğunluğuyla ama şununla ilgilenmiyoruz, bununla ilgilenmiyoruz. Açıklama yapmadık. Belki yapmışsın bir iki tanedir bugüne kadar da mecbur kaldığımız için 5 sezonda. Ben yani transfer haberleriyle, spekülasyonlarıyla, dedikodularıyla bizim performansımızın düşüşünün bir paralellik arz ettiğini sanmıyorum. 4 puan fark nedir? 19 dokuz hafta var daha. Dört puan fark. Ve unutmayın. Yani burada ne zaferler, galibiyetler alındı ve şampiyonluk gelmedi bu takıma karşı. Dolayısıyla göreceğiz. Daha köprünün altından çok su akacaktır. İyi günde konuşmak kolay. Kötü günde de konuşabilmek lazım. Ben takıma güveniyorum. Hocama güveniyorum. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Muhteşem bir atmosferle başlattılar. Ama bugün bir basiretsizlik vardı bizde. Ama dediğim gibi de eski günlere dönmekte yine bizim elimizde. Yani bir iki hafta içinde inanıyorum ki o alıştığımız, beğendiğimiz Metiyeler düzgün, Fenerbahçe geri gelecektir. Bir bir Türkiye derbi üzerinde, Türkiye'deki derbiler üzerinde bakarsanız bu sene öyle gözüküyor. Ama unutmayın ki Avrupa maçlarında da derbi seviyesinde ve kuvvetinde maçlarda da muhteşem top oynamıştık. Dolayısıyla ee, çok fazla üstüne durmamak lazım. 3 puan kaybettik. Önemli bir 3 puan kaybettik. Önemli bir rakibimize karşı kaybettik ama dünyanın sonu değil. Ben takıma güveniyorum. Taraftarımıza güvenmeye, inanmaya devam etmelerini özellikle rica ediyorum. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum burada yarattıkları atmosfer için. Ve onları mutlu yollayamadığımız için eve de özür diliyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.